Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Podolog Zeynep Ergin, ayak sağlığı uzmanıyım. Bugün hastamızın topuk çatlağı ile ilgili tedavisini yapıyoruz. Şimdi ayak çatlağı az su içildiğinde, kabızlık olduğunda, yalın ayak basıldığında, çorapsız basıldığında veya herhangi bir kronik rahatsızlığı varsa hastanın, ondan dolayı da ayak çatlağı oluşur. Bunun için tedavisi de podologtur. Evet, şöyle ben Harran Üniversitesi Podoloji mezunuyum. Burada mantar tedavisi, tel tedavisi, nasır tedavisi, medikal el bakımı, medikal ayak bakımı, nasır tedavisi, siğil tedavisi, mantar tedavisi, tel tedavisi, diyabetik hastalarımızın ayaklarında oluşan yara bakımını yapıyoruz. Şimdi eğitimimiz 2 yıllıktır. 2 yıllığın sonunda stajımız vardır. Staj görüyoruz. Ondan sonra mesleğe başlıyoruz. Şimdi Urfa'da çok bilinmiyor açıkçası. Daha doğrusu Türkiye'de çok bilinen bir meslek değil bu. Yeni yeni öğrenilmeye başlanılmış. Biz de inşallah bunun devamını getireceğiz. Ayak mantarı bulaşıcı bir türü de vardır. Kronik rahatsızlıklardan dolayı oluşan bir türü de vardır. Başkasının terliğini giyerek darbeden kaynaklı, bize gelemeyen yaşlı hastalarımız, yatalak hastalarımız, onlar için ev hizmeti de mevcuttur bizde. Ev hizmetine de gidiyoruz. Yani her türlü 7/24 hizmet veriyoruz hastalarımıza. Ayak mantarında herkeste oluşabiliyor. Özellikle yaşlı ve kronik rahatsızlığı olan hastalarımızda daha çok yoğunlukta. Onlar için de düzenli tedavi programları oluşturuyoruz. Her ay geliyorlar veya gelemeyen yatalak hastalarımız için biz gidiyoruz. Düzenli tedavi programları oluşturduktan sonra tabii öncelikle hekimlerimize yönlendiriyoruz. Hekimlerimizle beraber tedavi programı oluşturuyoruz. Mantar tedavisinde hekimlerimizin önerdiği ilaçlarla beraber her ay gelindiğinde bizim de frezlerimizle mantarın hasta dokuyu alana kadar sürekli her ay çağırıp tedaviye hazırlıyoruz hastalarımızı. Hasta bilemez tırnağın hasta dokunun ne kadar alınacağını. Evde yanlış bir uygulamayla daha kötü sonuçlara neden olabilir. Biz her ay çağırıp belirli bir canlı dokuya kadar tırnağı alıp ona göre tedaviyi devam ettiriyoruz. Tırnağında herhangi bir mantar problemi olan hastalarımız pediküre gidince veya maniküre gidince suda bekletiyorlar. Sulu sistem yapıyorlar onlar. Suda bekletince tırnakta herhangi bir rahatsızlık, hastalık varsa cilde parmak arasına yayılıyor. O yüzden sulu sistemi biz podologlar çok önermiyoruz açıkçası.
Ayak düzenli bir şekilde yıkanılmalı. Yıkanıldıktan sonra iyice bir kurutulmalı. Ardından herhangi bir krem vesaire damla varsa onlar kullanılmalı. Onun dışında yapılması gereken bir şey yoktur. Havuz, sauna gibi spor alanları gidildiğinde kendine ait şahsi eşyalarının bir başkası tarafından kullanılmamasını öneriyoruz. Çünkü mantar bir bulaşıcı faktördür. Yani bulaşma riski çok yüksektir. Mantar, verruka siğil dediğimiz, o da çabuk bulaşan bir hastalık türüdür. O yüzden bu tarz ortamlarda şahsi eşyalarınızı vermemeyi öneriyoruz açıkçası. Mantarda ve batıkta, ayrıca batığı da katıyoruz içerisine. Çorap ve ayakkabı çok önemlidir. Mantarın iki çeşidi vardır. Biri bulaşıcı mantar, biri de darbeden kaynaklı mantar türü. Aynı şekilde batıkta. Şimdi çorap bile tırnağı sıktığında bu travmatik bir darbeye, batığa yol açıyor. Yani her zaman ayakkabının önü yuvarlak, çorabın sıkmaması gerekiyor. Ayakkabılarımızı da akşama doğru alınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü ayak kendini bırakmış oluyor, rahat bir şekilde ayakkabılarımızı da o saatlerde almanızı öneriyoruz. Daha çok ilerlemesine neden oluyor. Bu tarz vakalarımızı biz direkt hekimlerimize yönlendiriyoruz. Biz herhangi bir işlem yapmıyoruz onlara. Şöyle hemen hemen aynıdır. Aynı tedavi programlarında tedavi ediyoruz süreçlerinde. Özellikle ergenlik yaşına giren çocuklarımızda bu tarz vakalarda daha çok artış oluyor. Çünkü ayak terlemeleri, terleme onlarda çok olduğu için ayak terlemesi mantara ve batığa daha çok yol açıyor. Yani benim Şanlıurfa ilinde en çok gördüğüm batık problemi, mantar problemi ve nasır problemidir. Yani onlarla ilgili çok bilgi soruyorlar, bilgi almak istiyorlar. Onlar için onlarla ilgili daha çok iletişimde oluyoruz hastalarımızla. Tabii ki Urfa'nın kuru bir havası vardır. O da ayaklarımızda, topuklarımızda çatlağa, kuruluğa çok neden oluyor. Yani şöyle diyeyim ben size, Çin tıbbında ayak, tüm organlarımız ayak altından geçiyordur. Tüm sinirlerimiz ayak altından geçiyordur. O yüzden ayağımız sağlığımız açısından da çok önemlidir. Herhangi bir hastalığınız olmasa dahi yine bir bakımınızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Ayaklarımız bizim için çok önemlidir. Temel organımızdır. Ayakta bizi tutan temel organımızdır. Herkesi bekliyorum. Ayaklarınıza iyi bakın. Podoloğunuza bekliyorum sizi.